Deve kalktı canlar. Nesillerimizi halik kıldık ve hak ettik. O deveye hepimiz tohum olduk. Kur'an olduk. Biz o deve olup yaşam olduk. Yaşayanlar yarınlara halik kılanlar olacak. Biz yaşayanlar herkes olarak yaşamı kodlayanlarız. Ve biz murat ettiğimizi hakikiyetimizle hakim kılabiliriz. Uçak kalkıyor. Acele etmemiz gerek. Ha işte bu. Peki hani nerede uçak? Başkanlık dilini hak eden, kelamı hak olan ve yolu bulan her kim varsa ocak olacak o uçağa. Nereye, nereye gidiyoruz? İnsanlık ilmiyle her ana gidiyoruz canlar. Biz her ana uçuyoruz, uçuyoruz canlar. Barış dedik, barış, barış, barış. Savaşı hak etmedik biz. Savaşı hak etmeyen yolu kodlayarak barışı kayıtlayacak ve bir suyu olacak. İşte bizler barışı kodlayarak mukaddimenin ilmi olacağız burada. Sorgu sual dediler, soran sorguyu kodlayarak kendini sorgular. Soranı sorgulamak değil amaç. Amaç kelamı kodlamak ve soranda sorguyu koruma altına aldıklarımızla dilletmek. Ama dinledikleri kayıtlayarak, her anı kodlayarak o sorguda olanı da korumak. Biz soranı ve sorguyu kodlayanı herkesten öte koruyacak olanlarız. Başımız dik, yolumuz müsih. Hepimiz elimiz canlar ama bizim için önemli olan kantara koymamak, tartmamaktır insanlığı. Eğer tartarsak, kalem olamazsak, ilim olamazsak, nefes alamazsak, kin, nefret duygularını Kur'an olarak kodlayacak, yoğunluğu kayıtlayacağımızdan kısır kalacak planet ve herkes. Bize dünya dediler. Hani nerede dedik dünya? İşçilik yapıyor dediler. Öyle mi dedik? Peki dedik, biz işçilik yapalım, gidelim planete. Baştan beri bugünü bekliyorduk. Ve biz bugün planete indik. Bizler işçilik için buradayız. Çalışma başlasın dedik, başladı. Yaşam koruyacak olanları, korucu olanları ilim yapar dedik, yaptı. Kıran değil, kırılan değil, kelamı kodlayan olarak mutlak olalım diye geçtik. Ana kapıyı açtık ve bildik ki dünya planeti kurtarılmış bir planet olmuş. Kurtarılmasa ne olacaktı? Kıranda, kırılanda her şey yıkılacaktı.
Ama kırılan, kıran, hırsı kodlayan, yolu kayıtsızlaştıran her kim varsa sıkıntıya düştüğünü anlayacak ve kalemi kelam olacak, yolu bulacak ve sırrın sırrını hak edecek, dinleyecek, hak olarak dinleyecek ve açık bildiriyorum ki kontrol kuracak. İşte o kontrol kurulmakta canlar. Merdivenin en aşağısına oğullarımızı kodladık ve dedik ki onlar en aşağıda olsunlar. Nesillerimizi en aşağılara kodladık ki mukaddimenin ilmini anlayacak olanları tohum yapsınlar. Ve dedik ki onlar kürsi kapıları bulacaklar ve sorumlu olacaklar tüm insansılardan. Ve oğullarımızı hak ettik. İşi bildik, oğullarımızı koruduk ve düzeni kurduk. Öncelikle bunu iyi bilelim. Kiri kumu aşmak sorumluluktur. İnsan dünya planetine indiğinde çok ama çok kurucu bir yoğunluktan iner ve planete girdiği anda kodlarını, kayıtlarını sahadan çıkarır ve ben artık dünya planetinin kelamı olacağım der. Bunu herkes herkes böyle düşünür. Planete inmeden evvel bilir ki planet kodları kıran bir yaşam sırrıdır. Peki ne olacak? Ne yapacak o insan dünya planetinde? Ana sahayı dinleyecek. Ana sahayı hakikiyetiyle dinleyecek. Uluların diyarı olan planette uzun suru üfürecek. Bu uzun sur herkesin sistemidir. Bu sistemi herkes kendiyle dinleyecek ve kendiyle diriliklerinden dinleyecek. Ve planet kendini hak edecek. Hak edecek ki hak olacak. İşte burada bu çalışma bunun için yapılıyor. Planet kendini hak etmeli ve kendi Kur'an'ını kodlamalı, kendi olmalı. Varlık bugüne kadar hep ben dedi ama kimse kendi olmadı aslında. Neden bilir misiniz? Çünkü insan hep birini hak etmeye çabaladı. Onun tohumlarından olmaya çabaladı. Her biri ben şuyum, ben buyum dedi ama o saklıydı. Saklıydı çünkü kendi için değildi yaptıkları. Birilerini hak ettiğini düşündü. Ve zaman sahalarında yapılan buydu. Ben dünyaya indiğimde düşündüm. Kimle olabilirim dedim. Ben kimim ki dedim. Ben kimim ki? Kimle olacağım?